By Toca Cooking.
PCH, a hell of a ride. They don't wanna see us make it, they just wanna divide. 2017, Bonnie and Clyde. Wouldn't see the point of living on if one of us died. Yeah, got that kind of style everybody try to rip off.
Hepinize selam cookinglerim. Bugün evimizi biliyorsunuz bu akşam parti var. Bu yüzden hazırlamamız lazım. Şu an yanımızda Zehra var. Cinsiyeti tek o biliyor. Gidip o alacak. Biz de ona eşlik edeceğiz ama biz kesinlikle görmeyeceğiz. Siz de göremeyeceksiniz. Açıklanacak. İşte evi biz hazırladık. Şimdi gidip hemen almamız lazım. Daha doğrusu ev yarım kaldı. Hazırlayamadık. Hazırlamaya çalışacağız bir yandan da. Daha 2-3 saat var. Hemen olur zaten. Şimdi hemen gideceğiz. Hazırlandık. Lucy çok mutlu. Ben de çok mutluyum. O zaman orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ver kızım şu kamerayı. Şimdi geldik. Şimdi eşyaları alacak. Biz tabii ki bakacağız beğendiklerimizi. De, bir saniye. İşte çok güzelmiş ya. Ay. Bastım ama. <coughs> Ya tüm her şey takımıma gelecek. Cooking birazcık dikkat et. Tamam hayatım ya, bugün en mutlu günüm. Bana karışma lütfen. Biz de bu arada üstlerimize bundan seçtik. Bence çok uyumluyuz. Ben öyle düşünüyorum. Hemen neyse, kamerayı kapatalım da sürpriz olsun. Biz de dışarı çıkalım hadi o sırada. Üf ya, canım üzümlü kek çekti. Tamam hayatım, alırız. Üf, tamam hadi bekleyelim biz de. Evet arkadaşlar, Zehra bizi çağırdı. Bittiğini söyledi. Tamı tamına 40 dakikadır buradayız yani. Bakalım. Çüş, tüm reyonları indirmişsin. Neyse hayatım, güzel olsun o yeter yani. İyi tamam, bakayım. Çok güzel. Şu balonların ikisini de alsana. Tamam alayım Cooking Hanım. Şöyle. Birini alamıyorum. Şöyle alayım. Tamam aldım. Ay, sağ ol canım benim. <clears throat> Hadi gidelim. Hadi gidelim hayatım hadi. Biz de o sırada ev yapalım arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş bulunmaktayız eve. Şimdi benim biricik kankam, çok canımdan çok sevdiğim <clears throat> Mina. Onu buraya çağırdım.
Onu çok seviyorum. Benim bir numaralı kankam yani o. Ondan başka kimsem yok. Kanalına etiketlerim. Çok seviyorum ben bu kızı ya. <clears throat> Neyse, onun da ailesi geldi. Bir merhaba Demina. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi yerlerimize geçelim. Herkes gelmiş bulunmakta. Saat 6'yı 5 geçiyor şu anda. Hızlıca yerlerimizi alalım. Bu arada herkes <clears throat> tahmin yaparken burada yapacak. Yani kamerayı çekeceğiz. Kameramanlar gelecek, böyle bizi çekecek. Biz de onu bekleyelim o sırada. Tamam. Hadi oturalım. Ay ben burada oturacağım. Otur kanka ya. Neyse bekleyek. Evet arkadaşlar, onlar da geldi bu sırada. Bizi ağırlayalım. Evet kardeşim odaya daldığı için bir anlık kapattım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi o sırada kankam da video çekiyor. Evet arkadaşlar, ben de video çekiyorum. O da kayda alırken ben de hemen yerlerine vereyim. Canım ben çok güzel çektiğim için bir içeri gidiyorum. Ben içeride çıkacağım. Tamam içeride çekin. Siz istediğiniz yerde çekin. Tamam canım benim. Ya sabır. Yemin ediyorum şunu da şuradan dalacağım yemin ederim. Hayatım sussana ya, yanımızda oturuyor insanlar. Ne yapayım hayatım ya? Almış gelinliği giymiş ya. Gelin giyer bir kere. Gelin giyer yani. Üf, tamam hayatım, ben de gördüm de sus. Iy, şuna baksana, fingirdeşiyorlar. Bizim hakkımızda konuşuyorlar kesinlikle. Üf, hayatım sus, kadının günahını alma. Üf, tamam hayatım. Allah'ım kadına bak ya, dedikodu yapmaya utanmıyor. Hayırdır ya sen, hayırdır. Ben bir şey demedim ki hanımefendi. Ben telefonla konuşuyorum. Bakın kulağımda kulaklık var benim. Pardon hanımefendi. Uf, salak bu ya, yemin ederim. Uf, kesin hakkımızda konuşuyor. Hayatım bir sus artık ya. Uf, hayatım bir sus sen de. Uf, tamam aşkım ya. Ay pardon, bozmayayım da şimdi kızarlar. Şöyle. <laughs> Ben de şuraya gittim. <laughs> Merhabalar. <clears throat> Merhabalar, Allah belanı versin. Şöyle şuradan. Tamam şu açayım. Neyse ben sizi içeri davet edeyim. Ben burayı çekeceğim. Çünkü ben çok kalın giyindiğim için. Tamam siz burayı çekin. Ben de hemen şuraya geleyim. Siz ikiniz şuraya gelin. Ben üstüme bir şey bulamadığım için öyle giyindim ama tamam. Ay şu kızımın güzelliğine baksana. Ay canım benim ya. Yiyeceğim ben kızımı ya. Ya iyi de hamile değil mi? Bu nasıl sığdı bunun üzerine? Ay çok güzel olmuş ya. <clears throat> Anlamadım. Kızıma mı laf ettiniz? Bir kere o kocasının parasını yemiyor. Kendisi çalışıyor. Anladınız mı?
Uf, tamam bir şey demedik ya. Bir şey demedik biz yani. Jessica Hanım hemen yanlış anlamayın. İyi öyle olsun Mary Hanım. Üf anne ya, bu mutlu günümde bile beni böyle etmeyin ya. Bir susun Allah aşkına. Siz burayı çekersiniz. Siz de burayı çekin. Üf anne bir susun en mutlu günümde. Beni rahatsız etmeyin artık. Üf, tamam kızım ama o sana laf ediyor. Ya boş ver anne, bir şey deme. Pardon siz de <laughs> önünüze dönün yani siz annemin kusuruna bakmayın. Hah tabii bakmayacağım. Aa, bu seferlik affediyorum. Bu seferlik mi? Dua et kızımın güzel günü. Yoksa seni var ya paramparça ederdim. Üf, tamam sus. Hayatım kessene artık sesini. Üf, hayatım sus Allah aşkına. Bulaşma şu kadına. Üf, hayatım ne ya, benim mi sorunum? Susun anne susun. Allah aşkına susun ya. Bu en mutlu günümde bile beni rezil etmeyi başarıyorsunuz. Üf, yemin ederim şu kaynanaların dedikodusu da bir durmuyor ya. Allah Allah. Dedikodulara bak ya. Yemin ederim böyle dünür yok ya. Bizim dünür böyle değil. Uf baba. <clears throat> Yemin ederim böyle şey mi olur yani? Bildiğin dedikodu yapıyorlar. Kızım. Baba sana bir şey söyleyeceğim. Sor kızım. Dedikodu günah değil mi? Günah kızım. Dedikodu günahsa neden okul toplantısı var baba? Bana bunu bir açıklasana. Ne bileyim ben kızım, git hocana sor. Üf, tamam baba tamam hadi sorarım ben. İndir lan beni. Üf, neyse anne. Beni şey yapmayın. Üf, ya zaten duygulandım anne ya. Neyse ben yerime gidiyorum, sakın kavga etmeyin. Etmem kızım. O da ağzının payını verdim zaten. Sen mi benim ağzımın payını verdin? Ben senin ağzının payını verdim bir kere. Kızın benim oğlumun paralarını çatır çatır yedim diye bir şey demedim ben sana. Ne? Kızım vallahi yalan diyor. Üf anne tamam susun Allah aşkına ya. Üf. Neyse hadi gel kanka gidelim. <clears throat> Ne oldu kanka ya, çatır çatır bağırışıyorsunuz. Üf, yine annem dünürüyle kavga ediyor. Üf, ne diyor yine? Anne, benim annem ne diyor? Üf, neymiş, ben senin paralarını çatır çutur yiyormuşum. Yersin tabii.
<clears throat> Ona ne ya, biz evlendik, bir kere çocuk bile yaptık. Yani ikincisi de yolda geliyor şu anda. Allah. Neyse geçin hadi geçin.
Boş yapmayın hadi. Siz geç kanka sen geç. Eşyaları en son verirsin sen, tamam mı? Tamam kanka ben veririm. Geleyim. Uf, şu kıza bak ya. Ne güzel. <clears throat> Aslında bakımlı. Ama benim gelinim daha da bakımlı. Tabii senin gelinin bakımlı olacak. 500 tane gratis eşyası var onun evde. Pardon, ben gelinime laf mı ediyorum? Övüyorum onu şu an. Bir susar mısınız? Ben şu an burayı fotoğraflamaya çalışıyorum. Tamam kızım tamam susarız.
Ay hayatım hoş geldin ya. Bir kavgaları bitmiyor şunların da. Şuradan şu açıdan çekeceğiz Zehra Hanım. Tamam Güneş. <clears throat> Bak ben buraların karokisini çiziyorum. Sakın bak seslerinizi çıkarmayın. Vallahi söylerim Cooking'e. Uf, tamam tamam söyleme. Uf, tamam kızım ya, yemin ederim kavga çıkartırım burada. Neyse ben de şöyle çekeyim. Pişt, pişt. Al. <laughs> Çıkıt. Çıkıt. Tamam. <clears throat> Lavaboların içinde şey olacak. Burası zaten depo. Burayı da çekeyim. Çıkırt. Çıkırt. Kızım gülsene, annen çekiyor. Baba ne yapayım ya? <laughs> Çıkırt. Çok güzel çıktınız. Dur sizi de çekeyim. Moralim bozuldu ya. Neyse. Birazcık gülün. Ben gülmem bir kere bunun yanında. Üf, tamam hadi bari mutlu gününüzde. Kızınızın mutlu günü. Hadi senin de oğlunun mutlu günü. Senin de kızın. Hadi gülün Allah aşkına. Tamam. <clears throat> Gülün hadi. Gülün hayatım. Şıkırt şıkırt. Tamamdır, çektim. Hep böyle gülün Allah aşkına, kavga etmeyin. Etmeyiz biz kavga. Yani biz barışız değil mi Dürnürcüğüm? Ah, canım benim ya. Canım benim ya. Asıl sen benim canımsın. Sen benim canımsın.
Allah'ım yarabbim.
Neyse tamam, siz girebilirsiniz. Ben sizi şöyle çekeceğim. Geliyor geliyor. İn kızım, sen de gel. Sen de önümüzden gel kızım. Alkış sesi nasıl çıkarılıyordu lan? Tamam yeter bu kadar alkış sesi. Pişt, pişt. Oo, benim kızıma bak maşallah. Gel. Ya senin anneni... Tamam. Geldim. Kızım çekil, altımızda ezileceksin. Tamam geç bakalım sen çıkırt. Çıkırt. Kameralar kameralar kameralar. Kameralar. Çek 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 çek. 1 milyon tane çek de. Bir de şöyle çekelim. Ekran kaydı alayım ben. <clears throat> Hadi. Pist pist. Uhu. Tamamdır. Evet. Kanka ben birazdan veriyorum şeyleri, tamam mı? Tamam kanka, ver ver ver. Evet gel bakalım küçük küçük hanım sen de. <clears throat> Ay Mine abla seni çok seviyorum ya. Ben seni çok seviyorum Lucy'cim. Dur hemen şunları vereyim de.
Uf, ne olur söyler misin? Kardeşimin cinsiyetine. Ama sürpriz sürpriz. Uf, iyi tamam hadi. Hadi ben de çıkartayım. Herkes bundan giysin. Al Cooking. Al sen de. Adrian. Alın siz de. Ay süpürge ne arıyor burada? Alın siz de Güneş Hanım. Al kızım sen de tak şunu. Tak kızım. Dur şurada kalsın. Tak hayatım sen de. Al sen de tak, sen de tak. Siz de takın. Allah aşkına kavga etmeyin ama. Uf, etmeyiz etmeyiz. Yeter ya. Allah Allah. Bir tane kaldı ya. Bunu da ben takayım. Size etmedi ama siz dışarıdasınız zaten. Tamam tamam, bir sorun olmaz. Tamam. Şunu da şuraya koyayım. Hı. Tamamdır. Ya ne olur kardeşimin cinsiyetini söyle. Yemin ediyorum çok merak ediyorum ya. Ya kızım öğrenirsin işte, Allah Allah. 3, 2, 1. Aa, çok mutluyum. Yay. Oh, çok mutluyum ya gerçekten. Yes. Ne yani, benim kız kardeşim mi olacak? Evet, kız kardeşim olacak. O benim evimdeki nerede? Hadi kızım sen de şeker topla. Yay. Ay çok mutluyum
ya. Mine hala çekeyim. Hala demişim teyze. Ay teyze demişim anne. Anne demişim abla.
Ay çok mutluyum. Çok güzel bu şeker. Ay, baba şekerler çok güzel. Gerçekten Allah razı olsun senden. Ay sağ ol kızım, çok mutluyum. Yes! Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Hemen bunun da bir sesini. Ay çok güzel oldu. Sesini de aldık. Ay çok mutluyum ben ya. Çok mutluyum. Yes, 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 yes. Yes, o kadar mutluyum ki artık evde tek değilim. Sıkılmayacağım. Yes, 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 yes. Ay arkadaşlar çok mutluyum. Ay milletin tanımını almadık ama biz zaten hepimiz kız diyoruz. Ay çok mutluyum ya. Evet arkadaşlar, biz de eve gidelim. Bu videomuz da burada sona ersin. Hepinizi çok öptüm cookinglerim. Bay bay.